Yaya Zula, minik fındık faresi gezintiye çıktı karanlık ormanın içinde. Tilki gördü fareyi, mmm dedi, şunu indirsem mideye? Karanlık ormanın içinde, biraz daha ilerle, takıl cin gibi zeki farenin peşine. Gör bak, başına neler gelecek? Baykuşla, yılanla ve karnı acıkmış Yaya Zula ile nasıl baş edecek? Minik fındık faresi gezintiye çıktı karanlık ormanın içinde. Tilki gördü fareyi. Hmm dedi şunu indirsem mi diye. Tatlı fare minik fındık nereye gidiyorsun böyle? Yerin altındaki evime buyur yemek yiyelim birlikte. Ah ne kadar naziksin tilki amca gelemem ama çünkü yemek için söz verdim bir yaya zulaya. Yaya zula mı? Hoppala, neymiş bu? Ee, ya yazula bakayım. Şaka yapıyorsun değil mi? Gerçekten duymadın mı daha? Ağzından uzanır dışarı korkunç kıvrık dişi ve korkunçtur pençeleri. Açtı mı çenesini? Gözükür korkunç dişleri. Nerede buluşacaksın onunla? Hemen şuracıkta, kayaların yanında. En sevdiği yemeği yapacakmış. Tilki Fırında oh, Tilki Fırında mı Aman bana müsaade Biraz işim vardı Kendine iyi bak tatlı fare Dedi tilki ve tabanları yağladı <laughs> Şu saf tilkiye de bakın Bilmiyor herhalde zavallı Dünyada yayazula diye Bir yaratık olmadığını Minik fındık faresi Yürümeye devam etti Karanlık ormanın içinde Baykuş gördü fareyi Mmm dedi. Şunu indirsem mi diye. Tatlı fareye minik fındık. Nereye gidiyorsun böyle? Ağacın tepesindeki evime buyur. Çay içelim birlikte. Ah ne kadar kibarsın baykuş teyze. Gelemem ama çünkü çay için söz verdim bir yaya zulaya. Ya Yayazula Hopala, <laughs> neymiş bakayım bu yayazula? Şaka yapıyorsun değil mi? Gerçekten yayazulayı duymadın mı daha? Eğri büğrü dizleri ve kıvrık uzun tırnakları, burnunun ucunda koca bir sivilce, içi zehir dolu. Oo, nerede buluşacaksın onunla? Hemen şuracıkta, derenin kenarında. Baykuşlu dondurma da ikram edecek çayın yanında. Baykuşlu dondurma mı? Uh, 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 uh. Kendine iyi bak tatlı fare dedi baykuş. Ağacın tepesine uçtu. <laughs> Şu saf baykuşa da bakın. Bilmiyor herhalde zavallı. Dünyada ya diye bir yaratık olmadığını. Minik fındık faresi yürümeye devam etti karanlık ormanın içinde. Yılan gördü fareyi. Hmm, şunu indirsem mi diye dedi. Tatlı fare minik fındık nereye gidiyorsun böyle S's! bak ziyafet veriyorum küçük evimde hadi buyur yiyelim birlikte S's. aa ne kadar cana yakınsın yılan abi gelemem ama ziyafete davetliyim Yayazula'nın konağında. Yayazula mı? Hoppala. Neymiş bakayım bu Yayazula? Şaka yapıyorsun değil mi? Gerçekten Yayazula'yı duymadın mı daha? Turuncudur gözleri, kapkara sarkar dili, tüm sırtını kaplamış mosmor dikenleri. <laughs> Nerede buluşacaksın onunla? Hemen şuracıkta Gölün kıyısında en sevdiği yemeği yapacak yılan kavurma. Yılan kavurmam mı? Tüh, tüh geç kaldım kaçmam gerek. Kendine iyi bak tatlı fave. Dedi yılan ok gibi uzaklaştı sürünerek. <laughs> Şu saf yılana da bakın bilmiyor herhalde zavallı. Dünyada yayazula diye bir yaratık olmadığını ah kim bu gelen korkunç yaratık ne korkunç dişleri açtı çenesini gözüktü korkunç dişleri upuzun kıvrık tırnakları eğri büğrü dizleri burnun ucunda koca bir sivilce tabi o da zehirli gözleri turuncu sarkmış dışarı kapkara dili tüm sırtını kaplamış mosmor dikenleri hayır olamaz yardım edin bana inanamıyorum geldi işte yayazula. ''Aa, en sevdiğim yemek ayağıma gelmiş.'' dedi Ayazul'a. ''Bayılırım fareli domatesli karışık tostum tadına.'' Oh, ''Demek beni seviyorsun.'' dedi fındık faresi. ''Kulağını aç, duy ağzından çıkanı.'' ''Bulamazsın benden daha korkuncunu, dolaşsam tüm bu ormanı.'' ''İnanmıyorsan takıl peşime.'' Anla gerçekleri, seyret beni görünce sıvışıp gidenleri. Tamam dedi Yayazula. Kırılarak kahkahadan. <laughs> Düş bakalım önüme, geliyorum arkandan. Yürüdüler, yürüdüler. Birden durdu Yayazula. Dedi, bir huşurtu duydum otların arasından. Ah, yılandır o, dedi fare. Vay, ne haber yılan? Çekil ayak altında. Ya Yayazula'yı gören yılanın bir anda dedi gözleri korkudan. Vay başıma gelenler. Tıs, dedi. Kendine iyi bak tatlı favet ve ok gibi kaydı kütük evin içine. Gördün mü dedi fare. Demedim mi ben sana ''Gerçekten inanılmaz diye söylendi ya Yazula. Yürüdüler, yürüdüler. Birden durdu ya Yazula. Dedi, bir kuş sesi duydum şu dalların arasında.'' ''Aa baykuşdur o. Dedi fare. Vay, ne haber baykuş? Yıkıl çabuk karşımdan. Ya Yazula'yı gören baykuşun bir anda pört gözleri korkudan. Eyvah, yandık kendine iyi bak tatlı fare <laughs> dedi ve ok gibi havalandı ağacın tepesindeki evine. Gördün mü dedi fare demedim mi ben sana ağzım açık koldu diye söylendi Yayazula. Yürüdüler yürüdüler birden durdu Yayazula dedi ayak sesleri duydum karşımızdaki patikada. Ha tilkidir o dedi fare vay ne haber tilki hemen çekil yolundan. Yayazula'yı gören tilkinin bir anda pörtledi gözleri korkudan. İmdat yetişin. Kendine iyi bak tatlı fare ve ok gibi sıvıştı yerin altındaki evine. Ne haber ya dedi fındık faresi. Gördün mü? Bu ormanda herkesin kopar benden ödü. Ama aç fare oynamaz demişler. Başladı karnım guruldamaya. Benim en sevdiğim yemek de hmm, yayazula kavurma. Yayazula kavurma mı diye haykırdı. Sonra topaç gibi döndü Yayazula ve tabanları yağladı. Karanlık ormanın içinde korku bitmiş, huzur geri gelmişti. Bir fındık buldu minik fare. Şunu bir indirsem dedi mideye. Başladı kemirmeye. Hmm, tadı çok güzeldi.